Altın fiyatlarında yaşanan hareketlilik yatırımcıların radarında kalmaya devam ediyor. 2026 yılına sayılı günler kala uzman isim İslam Memiş piyasalardaki risklere dikkat çekerek yeni rekor tahminlerini paylaştı. Yatırımcıların güvenli limanı olan sarı metalde gözler yeni yıl öncesi fiyatlamalara çevrildi. 8 Aralık itibarıyla güncel rakamlar takip edilirken vatandaşlar doğru pozisyon almak için analizleri inceliyor. Finans dünyasının tanınan ismi İslam Memiş, katıldığı canlı yayında kritik değerlendirmelerde bulundu. TV100 ekranlarında konuşan analist, 2026 yılı için çarpıcı bir projeksiyon çizdi. Yılın bitmesine 24 gün kala yapılan uyarılar, altın borcu olanlar ve birikim yapmayı düşünenler için yol haritası niteliği taşıyor. Memiş, önümüzdeki sürecin belirsizliklerle dolu olacağını vurgulayarak yatırımcıları temkinli olmaya davet etti. Finans analisti İslam Memiş, 2026 yılına 24 gün kala altın almak isteyenler için önemli uyarıda bulundu. Gelecek yılın piyasalar açısından oldukça çalkantılı geçeceğini öngören uzman, stratejik davranmanın önemine değindi. 2026 altın fiyatlarına dair tahminlerini anlatan İslam Memiş, yeni yılın çok önemli ve manipülasyonlarla dolu bir yıl olacağını dile getirerek, 2026 yılı çok ciddi bir yıl olacak, her ay farklı hikaye göreceğiz dedi. Piyasaların haber akışlarına karşı aşırı duyarlı olacağı bir döneme girildiğini belirtti. Yatırımcıların anlık değişimlere hazırlıklı olması gerektiğini ifade etti. Aylık bazda yaşanacak hikaye değişimlerinin fiyatlarda sert kırılmalara yol açabileceği uyarısında bulundu. Yatırımcıların en çok merak ettiği şimdi alım yapılır mı sorusuna yanıt veren Memiş, geçmiş fırsatların kaçırıldığını hatırlattı. Altın alınmalı mı sorusuna İslam Memiş'in yanıtı şöyle oldu. Ekim ayında fırsat vardı, artık geçti. 4380 dolar seviyesindeydi, artık satış yapmak risk. Piyasada aşağı yönlü hareketlerin sınırlı kalabileceğini belirten analist, yukarı yönlü potansiyelin devam ettiğini söyledi. Aşağıda tamamen kötümser değiliz. Yukarıda 4800 dolar var. Gelen haber akışlarına göre geniş bant aralığında sert dalgalanma göreceğiz. Yatırımcılara sabırlı olmaları tavsiyesinde bulundu. Acelem yok derseniz ben olsam beklerdim ve risk almazdım. Kısa vadeli alsat piyasası bitti neredeyse. Yükseliş trendinde altın satın almak daha mantıklı. Özellikle kısa vadeli işlemlerden kaçınılması gerektiğini vurguladı. Kısa vadeli piyasa hareketlerini de yorumlayan Memiş, içinde bulunulan haftanın iki farklı yüzü olacağını belirtti. Yatırımcı bu haftaya dikkat etmeli uyarısında bulunarak zamanlamanın önemine işaret etti. Haftayı ikiye ayırıyoruz diyen uzman, çarşamba gününü milat olarak belirledi. Çarşamba gününe kadar biraz yatay, çarşamba gününden sonra dalgalı bir seyir bizi bekliyor. Hafta ortasından itibaren volatilite artışının görülebileceği ifade edildi. Yatırımcıların panik işlemlerden uzak durması gerektiği hatırlatıldı. Piyasadaki sakinliğin fırtına öncesi sessizlik olabileceği ima edildi.
Uzun vadeli beklentilerini rakamlarla destekleyen Memiş, gram altında tarihi zirvelerin görülebileceğini söyledi. Altın 2026'da ne kadar olacak sorusuna net bir yanıt verdi. İslam Memiş'in tahminlerine göre gram altın 2026'da 8.000 lirayı görecek. Finans analisti şunları dedi. Alsat tarafına çok sıcak bakmıyorum. Bundan sonra çok riskli. Orta ve uzun vadede yükseliş beklentimin devam ettiğini söyleyebilirim. Ons altın tarafında 4800-4880 dolar seviyelerinin test edilebileceğini öngördü. İç piyasada ise gram altının rekor tazeleyeceği düşünülüyor. Gram altın tarafında yıllık bazda 8000 TL, belki öngörülmeyen gelişme olursa 5 haneli rakamlar görülebilir. Jeopolitik risklerin veya küresel krizlerin fiyatları daha da yukarı taşıma ihtimali masada duruyor. Vatandaşların bu senaryolara göre birikimlerini değerlendirmesi öneriliyor. 2025 yılında altın 4200 dolarlık ons fiyatıyla tarihin en yüksek seviyesine ulaştı. Sektör temsilcileri tarafından altının sadece bir yatırım aracı değil, küresel güç dengelerinin yeniden kurulduğu yeni bir dönemin sembolü haline geldiği belirtildi. Demaş AŞ Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Cumhur Kitiş, altının bu seviyelere ulaşmasını yeni bir dönem olarak yorumladı. Altının yeniden rezerv sisteminin merkezine geldiğini Demaş AŞ Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Cumhur Kitiş, altının ons fiyatı Aralık 2025 itibarıyla 4200 dolar seviyelerinde dengelenirken, yıl boyunca yaşanan fiyat hareketleri, dünya ekonomisinin geçirdiği dönüşüm ve yatırımcı davranışlarındaki değişim dikkat çekici bir tablo ortaya koyuyor. 2024 ABD seçimlerinin ardından yeni yönetimin ekonomi politikalarının şekillenmesi, Fed'in faiz kararlarında daha temkinli bir strateji izlemesi ve küresel gerilimlerin tırmanması 2025 yılı boyunca altını sürekli destekleyen bir zemin oluşturdu. Bu yıl altın yalnızca fiyat olarak değil, fonksiyon olarak da yükseldi. Ulus devletler altını yeniden rezerv sisteminin merkezine koydu. 4200 dolar artık geçici bir zirve değil, yeni bir dönemin başlangıç noktasıdır. Aynı dönemde gümüş, endüstriyel talep özellikle güneş enerjisi ve batarya teknolojileri nedeniyle daha volatil olmakla birlikte güçlü bir yukarı yönlü eğilim gösterdi, dedi. 2025 yılında altının yükseliş nedenlerini sıralayan Kitiş, 2025'e girerken altın 3950 ila 4005 dolar bandında hareket ederken yılın ikinci çeyreğinde jeopolitik riskler, küresel tedarik kırılmaları ve merkez bankalarının altın rezervlerini hızla artırması fiyatı yukarı taşıdı. Arz artmıyor ancak talep hiç olmadığı kadar güçlü. Bu nedenle altın geri çekilmelerde alıcı bulan yapısal bir yükseliş döngüsüne girdi. 4200 dolar bir tavan değil, yeni normalin eşiğidir. Aynı dönemde gümüş, endüstriyel talep, özellikle güneş enerjisi ve batarya teknolojilerinde daha volatil olmakla birlikte güçlü bir yukarı yönlü eğilim gösterdi. Bu metali altınla birlikte değil, geleceğin teknolojik altyapıyla birlikte okumak gerekiyor, dedi.
Uluslararası finans kuruluşlarının 2025-2026 yılındaki öngörülerini sıralayan Kitiş, dünya finans devleri altının yapısal yükselişini 2026'ya taşıyan analizler yayınlamaya başladı. Goldman Sachs, 2025 kapanışı 4350-4500 dolar. JP Morgan, 2026 ilk çeyrekte 4500 doların üzerinde kalıcılık bekliyor. UBS, altında rezerv politikaları nedeniyle uzun vadeli boğa trendi. Citibank, jeopolitik şoklarda 4600-4700 dolar potansiyeli. Uluslararası kuruluşlar teknik analiz yapıyor ama asıl belirleyici unsur devletlerin altına yönelimi. 2026'da altın, merkez bankaların stratejik güvenlik alanı olmaya devam edecek, dedi. Altına talebin hiç azalmadığını belirten Demaş AŞ Yönetim Kurulu Başkanı Kitiş, fiziki altın talebi yıl boyunca hiç zayıflamadı. Altın artık psikolojik değil, stratejik bir yatırım. Türk yatırımcısı da dünyadaki eğilime uydu. Altın düştüğünde alım yapan kazanıyor. Faizleri ani indirmekten çekinen Fed, altını doğal bir sigorta aracı haline getirdi. Piyasa faiz sabit, altın güçlü denklemine çok hızlı uyum sağladı. Çok kutuplu yeni düzenin para ayağı altına doğru kayıyor. BRICS'in attığı adım altını yeniden sistemik güç merkezi haline getiriyor. Göğen deritim yatırımlarının enerji talebini artırması maliyetleri yükseltti. Bu durum 2025-2026 için daha yüksek enflasyon beklentilerini tetikledi. Piyasa istikrarlı giderse altın yıl sonunu 4400 dolar civarında kapatır. Jeopolitik baskı artarsa fiyatlar sert sıçrayabilir. Gümüşte 38-40 dolar aralığı mümkün. Kalıcı bir düşüş beklemek doğru değil. Fiziki talep altına sürekli destek veriyor. 2025, altın ve gümüş açısından yalnızca fiyatların yükseldiği değil, küresel ekonomik mimarinin yeniden şekillendiği bir dönem olarak tarih yazıyor. 2025, altının yeniden parasal güç haline geldiği bir yıl. 2026'ya girerken altının rolü artık tartışma konusu değil, dünya altına, altın da dünyaya yön veriyor, diye konuştu. Altının onsu uluslararası piyasalarda saat 18.25 itibarıyla 4205 dolardan işlem görüyor. Borsa İstanbul altın piyasasında standart altının kilogram fiyatı önceki kapanışa göre %0,3 düşüşle 5 milyon 795 bin lira oldu. Borsa İstanbul tahvil ve bono piyasası kesin alım-satım pazarında işlem gören 14 Temmuz 2027 vadeli tahvilin bugün valörlü işlemlerinin basit getirisi %35,02, bileşik getirisi %38,09 seviyesinde gerçekleşti. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası TCMB, doların bugünkü efektif kurunu alışta 42,4673, satışta 42,635 lira olarak açıkladı. TCMB önceki efektif kurunu alışta 42,4343, satışta 42,613 lira olarak belirlemişti. Uluslararası piyasalarda saat 18.25 itibarıyla avro dolar paritesi 1,16, sterlin dolar paritesi 1,3307 ve dolar yen paritesi 156,68 düzeyinde seyrediyor. Londra Brent tipi ham petrolün varili %0,9 azalışla 61,8 dolardan işlem görüyor.
ABD'de açıklanan son ekonomik veriler, Fed'in çarşamba günü faiz indirimine gidebileceği yönündeki tahminleri güçlendirdi. Eylül ayında tüketici harcamaların sınırlı şekilde artması ve 3. çeyrekte ekonomide duraklama sinyallerinin belirginleşmesi piyasadaki beklentileri destekledi. Öte yandan özel sektör istihdamının son 2,5 yılın en sert düşüşünü yaşaması faiz indirimi ihtimalini daha da artırdı. Ekonomist İslam Memiş, ons altında alım için acele etmediğini belirterek yatırımcıların temkinli olmasını önerdi. Gram altın için ise ayrı bir değerlendirme yapılması gerektiğine dikkat çekti. Memiş, daha önce gram altında 3 aşamalı alım stratejisinin uygulandığını hatırlatarak kademeli yatırımın riskleri azalttığını ifade etti. Gram altında 5540, 5693, 5740 TL seviyelerini kritik eşik olarak işaret eden Memiş, bu aralıkta alım yapan yatırımcıların yerinde bir strateji izlediğini söyledi. Fiziki gram altının yurt dışında 5830, Türkiye'de ise 5805 TL aralığında işlem gördüğünü vurgulayan Memiş, 5800 TL altının alım fırsatı olarak değerlendirilebileceğini dile getirdi. 2026 yılı için yükseliş beklentisini koruduğunu vurgulayan ekonomist, altın-gümüş rasyosundaki gerilime dikkat çekerek piyasayı sabırla takip edenler teknik fırsatları zamanla yakalıyor değerlendirmesini yaptı. Altın alınmalı mı sorusuna İslam Memiş'in yanıtı şöyle oldu. Ekim ayında fırsat vardı, artık geçti. 4380 dolar seviyesindeydi, artık satış risk. Aşağıda tamamen kötümser değiliz. Yukarıda 4800 dolar var. Gelen haber akışlarına göre geniş bant aralığında sert dalgalanma göreceğiz. Acelem yok derseniz ben olsam beklerdim ve risk almazdım. Kısa vadeli alsat piyasası bitti neredeyse. Yükseliş trendinde altın satın almak daha mantıklı. Yatırımcı bu haftaya dikkat etmeli. Haftayı ikiye ayır.